Programımız başlıyor. Sayın Okul Müdürümüz, Bonibon Kreş ailesi ve kıymetli misafirlerimiz. Bonibon Kreş miniklerinin hazırlamış oldukları gösteri programına hoş geldiniz. Yaşadığımız bu toprakları bize veren, bize vatan yapan kahraman ecdadımız ve büyük komutan Atatürk için sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere okul müdürümüz Bahar Yücetepe'yi sahneye davet ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, Bonibon Kreş ve Gündüz Bakım Evi minikleri tarafından hazırlanan gösteri programına hoş geldiniz. Öncelikle açıldığımız günden bu yana bizlere güvenerek en değerli varlıkları olan çocuklarını emanet eden sizlere teşekkür ederiz. Bizlere göstermiş olduğunuz teveccüh sayesinde Bonibon Kreş Akademi her geçen yıl biraz daha büyümekte. Üç okul öncesi öğretmeni, üç yardımcı öğretmen, bir İngilizce öğretmeni, bir piyano öğretmeni, bir jimnastik ve yoga öğretmeni, bir psikolog, bir aşçı ve bir de temizlik görevlisi çocuklarımıza en iyi şekilde hizmet verebilmek için çalışmaktadır. Bonibon Kreş Akademi'de verilen her eğitim mutlaka alanında uzman kadrolar tarafından verilmektedir. Bizlerin tek amacı sağlıklı, eğitime açık, ahlaklı, mutlu, kendine güvenen, araştırmacı, yetenekleri fark edilmiş çocuklar yetiştirmektir. Okul öncesi eğitimin önemini anlatmaya artık gerek yok. Hepimiz bunun çok iyi farkındayız. E, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Şimdi hoş geldiniz. Welcome şiirleriyle Berra Şahin ve İlkim Aykent'i sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz. Tabii ki bizleri görmeye geldiniz. Okula böyle ama hoplamadan Zıplamanın birincisiyiz. Oyun şarkı söyleyeceğiz. Şiirler okuyacağız. Hep birlikte coşacağız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Welcome. Of course you come to you. See us.
We were, we will, sing it, we don't.
We, we don't know. It is right, but
We will, we will, we are we are we,
we will sing and sing a song. We will read poems. We will dance with all together. Welcome, welcome.
Bu güzel şiirlerinden dolayı e, teşekkür ederiz Berra'ya ve İlkim'e. Bir demettir, bir demet çiçektir onlar. Sevgiyle ve bakımla büyürler. Esirgediniz mi biraz sevginiz mi? Astınız mı biraz yüzünüzü? Hemen solu verirler. Evet, o güzel çiçeklerimizden piyano resitallerini izliyoruz. Piyano öğretmenimiz Dinara Karabudak ve öğrencilerimizden Elif Azra Akçıl'ı sahneye davet ediyorum. Ee, piyano çalacak çocuklar da sahnenin yanına gelsin lütfen.
Azra'ya çok teşekkür ediyoruz. Gel. Lütfen sahnenin önünü kapatmayalım. Ee, şimdi Neşeli Günler şarkı çalmak için Arda Alan ve Doruk Işıkoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Arda'ya ve Doruk'a çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Şimdi Mini Mini Kuş şarkısını çalması için Bartucan'ı sahneye davet ediyorum.
Uğur Böcekleri sınıfı sahnede hazır olsun. Bartucan'a çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Şimdi Yalancı şarkı, şarkısını çalması için İpek Kaya'yı sahneye davet ediyoruz.
Biraz sessiz olabilir miyiz? Daha iyi duyacağız.
İpek'e çok teşekkür ediyoruz. Mini Mini Bir Kuş şarkısı için Dünya Doruk Sonu Gelin'i sahneye davet ediyorum. Dünya Doruk. Ee, şimdi daha dün annemizin şarkısını çalması için Nehir Coşkun'u davet ediyoruz. Dünya
Canı isteyince diyor, burada da yaptıramıyoruz. Canı isteyince.
Evet, Nehir'e çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Mini Mini Bir Kuş şarkısı için Dünya Doruk Sonu Gelen.
Öğretmene bakmıyorlar bile.
Doruk'a çok teşekkür, Dünya'ya çok teşekkür ediyoruz. Şimdi For Elisa şarkısı.